Arkadaşlar yurttaki turumuz tamamlandı. Bitlis'e veda ediyoruz. Bitlis güzel şehir. Ama on üzerinden kaç?
On üzerinden altı.
Genel tüm tura. altı bence düşük oldu.
Düşük çünkü e, ulaşımda sıkıntı yaşadık.
Evet.
Yani belediyenin turistik yerlere ulaşım için daha kolaylıklar sağlaması lazım. Yani.
Yani bir takım sorunlar vardı. Zaten videoda onları böyle bayağı bir eşeledik. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki biz üç kişiyiz, tamam mı? üç kişi otostop zor olur. Hele ki mesela bu tarafta, ülkenin doğu tarafında biraz daha zor. Ben burada daha önce de otostop çektim. Diyorum ki biz şimdi yolu böyle ikiye, iki gruba ayrılalım. Bir, bir grup çıksın böyle önden. Bitlis'ten Van'a kadar Gevaş üzerinden gitsin.
Tamam.
Diğer grup da, yani diğer kişi de onun arkasına hemen yola çıksın.
Hı hı.
Bunu da bir yarışa çevirelim.
Olur.
Kim önce kazanırsa Van'da kahvaltıyı ısmarlasın.
Tamam.
Tamam mı? <laughs> Yolda da elli T L harcama hakkımız var. Mesela su mu aldın? İşte üç lira kırk yedi liraya düştü hakkın. Mesela bir yerde dolmuşa mı bindin? beş lira verdin, kırk iki liraya düştü hakkın, tamam mı?
elli liradan sonra harcamasınlar.
Yok. Ne kadar az harcarsan o kadar kârdasın. Tamam mı? Şu an neredeyiz? Bitlis merkezdeyiz. beş minaredeyiz şimdi. Ee, iki takım var. Bir benim. Bir de siz ikinizsiniz. Ee, şimdi buradan otostopumuza başlıyoruz. Van'a ilk kim varırsa yarınki sabah kahvaltısını ısmarlıyor.
Oldu.
Yok. İlk varan kazanıyor. Son varan ödüyor işte. Tamam mıdır?
Tamam.
Gevaş yolu üzerinden gidiyoruz. Bak kuzeydeki yoldan gitmiyoruz. Adilcevaz üzerinden gitmiyoruz. Güneyden Gevaş üzerinden gidiyoruz. Tamam. Hazır mıyız? Hadi.
Eyvallah.
Hadi size başarılar. İlk kim çıkıyor? Bak şimdi nasıl yapıyoruz? Süreyi nasıl yapıyoruz biliyor musun? Şimdi dokuzu kırk geçe çıktığımız diyelim, tamam mı?
Hı hı.
Saat dokuzu kırk geçiyor şu an. otuz yedi geçiyor da. Her neyse işte. Sizin otostop çekmeye başladığınız an süreniz işler. WhatsApp grubundan birimize canlı konum gönderiyoruz. Canlı konumdan zaten takip edebilirsin. Anlaştık mı?
Eyvallah.
Tamam hadi. Başarılar herkese.
Eyvallah. Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Saat şu an dokuzu otuz dokuz geçiyor. Siz yola geçin hadi. <laughs> Hadi. Ben de biraz durakta oyalanacağım. Onlar çekmeye başladıktan sonra geçeceğim ben de. Arkadaşlar ben e, Bitlis Diyarbakır yolu üzerinden otostop çekeceğim. Onlar da Bitlis Tatvan yolu üzerinden otostop çekecekler. Bitlis Diyarbakır yolu biraz daha e, uzun yola giden araçların kullandığı bir yol. Onlarınki daha merkezi bir yol. Şimdi bir bakalım bir kim önce varacak. Ben de çok heyecanlıyım. Daha önce bunu bir kere yapmıştık. Biz üç arkadaş İzmir'den Elazığ'a kadar otostop yarışı yapmıştık. Ve <laughs> bu yarışmanın sonunda ben trafik kazası geçirmiştim. altmış saat sürmüştü toplam İzmir'den Elazığ'a. Bugün o kadar sürmesini beklemiyoruz. Daha önce bu yolda birkaç kez daha otostop çekmiştim. Bir bakalım bu sefer nasıl olacak? Şansımız nasıl gidecek?
Şimdi Van yönüne doğru buradaki yolu tek şerite düşmüşler. Buradan devam edeceğim arkadaşlar. Abi kornaya çalabilir misin?
Alişan'ı arabaya almışlar. Yol, yolda yanımızdan geçti. Gördük ama bizi almadılar. Yine beklemedeyiz.
Öndeki araç direkt bana gidiyor yani.
Hmm. Keşke alsaydı. O adamla beraber Van'a kadar giderdik. Arabalar geliyor ama alan yok maalesef.
Arkadaşlar ben kuzeydeki yol üzerinden gitmeyi düşündüm. Şimdi onlar biraz geride kaldılar. Ee, kuzeydeki yol biraz daha uzatıyor yolu. Böyle aramızdaki fark kapansın diye. Yani onlar bana yaklaşsın diye ben şu İran Ağrı Ahlat tarafından gideceğim. Onlar da sağa dönüp Gevaş yolu üzerinden devam edecekler. Arkadaşlar Fatih abiyle bir yolculuk yaptık. Sağ olsun beni Tatvan'dan alıp Ahlat'a kadar getirdi. Yolculuğumuz burada son bulacak. Fatih abi çok teşekkür ederim.
Alişan bizden önde gidiyor galiba, değil mi? Şu an e, konum itibariyle yolu biraz daha uzadı. Kuzey yoluna girmiş. E, biz D üç yüz yolunu takip edeceğiz. Güney yolundan gideceğiz. Onun şansı tersine döndü diyebiliriz. Adam biraz oyalarsa bir de yavaş giderse var ya, ondan önce varırız Van'a. Tabii araba denk gelmesi lazım bir de. <laughs> Şimdi ilerliyoruz. Ee, umarım şansımız yaver gider de bizi alırlar. Kahvaltılar Aliş'ten. Şu an D üç karayoluna kavuştuk. Otostop çekiyoruz. Aleykümselam, aleykümselam. Adamlar el sallıyor bize. Bunlar da bizle kafa buluyor.
O da almadı. Bu gidişle Van'a yürüyeceğiz. Yürümüş adamlarız yani. Van'a yürümekte ne var? Çok sıcak arkadaşlar bu arada, yanıyoruz. Güneş kremi falan etki etmiyor.
Her gidene el sallıyorlar.
Ha. Arabadakileri indirip bizi alıyorlar.
Bence sen o telefonu düşüyorsun diye kimse bizi almıyor.
Bakalım. Ben ve Ümit Aliş'in bayağı gerisinde kaldık. Ali şu an Ahlat bölgesine yetişmiş durumda. Ben arkadaşlara tavsiyem e, otostop çekmesinler. Gerçekten çok sıcak. Yani belki yüz tane araba geçti, hiçbiri almadı. Güneş bir yandan bizi perişan etti gerçekten. Her gördüğümüz arabaya el kaldırmaktan daha kollarımız yoruldu, daha o derece. Maalesef alan yok ama.
Yola devam arkadaşlar. Tatvan'dan çıkıp Ahlat, Adilcevaz ve Erciş'i geçtim. Şimdi Van'ın Erciş ilçesinin çıkışındayım. Buradan çevre yolunu kullanıp Van'a doğru gidiyorum. Onlar hala Tatvan'dan çıkamamışlar. Benim yüz iki kilometrelik bir yolum kaldı. yüzde altmışın altmış beşini tamamlamış oldum yolun. Şimdi buradan, şu gelen yoldan şuraya doğru otostop çekmeye devam ki.
Arkadaşlar bir saat oldu. Ve yolumuza devam ediyoruz. Ee, henüz bizi alan olmadı. Genel el sallayıp geçiyor. Birçoğunun da arabası dolu. Kimisi de böyle yavaşlıyor, yanımızda duracak gibi yapıyor, bir daha gaza basıyor yanımıza geldiği zaman. Geldik, şu an Tatvan'ın çıkışındayız. D üç yüz karayolu üzerinde bir buçuk saattir falan herhalde yoldayız. Arabasını alan olmadı. Otostop çekmeye devam ediyoruz. Yorulduk. Bayağı güneş, sıcak. Aynı zamanda e, yanmaya başladığımızı hissediyoruz. Hani güneş kremi de fayda etmiyor. Güneş direkt tepeden vuruyor. Bekleyelim, görelim bakalım. Belki alan olur. Selam arkadaşlar. Yaklaşık iki iki buçuk saat oldu. Devam. Ali bu gidiş de bizden önce, önce gidecek. Ee, bayağı güneşli hava. Bizi gören yolunu değiştiriyor. Sağ şeritten sol şeride geçiyor adam.
Yapacak bir şey yok. Görüşürüz.
Arkadaşlar Erciş'ten Rizeli bir abi aldı beni. Bu abiyle tanıştık. Bu abi benim sınıf arkadaşımın amcası çıktı. Böyle çok değişik bir hissettim kendimi. Beni Van Yüzüncü Yıl Üniversitesi'nin önüne kadar getirdi. Şu an Van Yüzüncü Yıl Üniversitesi'nin önündeyiz. Bizimkiler de buraya gelecekti. Yaklaşık yirmi yirmi beş kilometre gerimdeler onlar. Ben onları yenmiş bulundum. Ve yarın kahvaltıyı bana ısmarlıyorlar arkadaşlar. Benim toplam geleceğim mesafe iki yüz otuz beş kilometreydi. Onlarınki yüz otuz beş kilometreydi. Buna rağmen ben onlardan yaklaşık yarım saat önde gelerek kampüse ulaştım. Şimdi buradan konaklayacağımız yere gideceğiz.
Selam arkadaşlar. Yurda giriş yaptık şu an. Alişan odada yatıyor olması lazım.
Beyler hoş geldiniz. <laughs> Ümit, nasıl koydum ama size? Aga bu ne yanmışsınız siz ya. Vay vay.
Bak, bak, bak.
<laughs> Şuna bak. Lan kalk yatağından, orası benim. Kalk.
Oğlum kalkacağım mı?
Bak sizin yatağınızı temizledim ha. <laughs>
Bak şu farkı şöyle göstereyim.
Lan bu, bu bile yanmış. Bu bile yanmış. Hemen hızlıca odamızı göstereyim arkadaşlar. Burası Seyit Fehim Arvasi Yurdu. üç kişilik bu. Ee, çalışma odaları aynen. Burada tuvalet ve banyosu var. Tuvaleti, banyosu. Burası lavabosu. Burası da banyo. Bence güzel. Burada da dolapları var. Dolap odası burası da. Süper. Evet arkadaşlar. Seyahatimizi tamamladık. dokuzu kırk geçe yola çıktık. İki grupta. Saat şu an üçü kırk geçiyor. altı saatlik yol. Şimdi Ümit, sen bu altı saatlik yol için ne kadar harcama yaptın? seksen bir lira harcama yaptın ve otobüsle geldin. <laughs> Ömer abi sen ve otobüsle geldiniz. Şimdi siz yüz otuz beş kilometrelik bir yoldan gittiniz. Ben iki yüz otuz beş kilometrelik yoldan gittim. Siz otobüse geldiniz. Ben otostopla geldim ve sizden daha önce geldim. Bu nasıl bir denklem oldu şimdi?
Genel olarak
Abi şu ayağa bakar mısın? Kartını biraz daha yukarı doğru çeksin. Abi. Evet Ümit, sen ne diyorsun?
Bende fazla bir şey yok.
Sen esmersin diye daha fazla yanmadın sen.
Güzel. Her şeyi var. Elimden geleni
Ümit'te bir şey yok ya. Harbi Ümit'i gözüküyor. Neyse arkadaşlar, bana yarın Van'da güzel bir kahvaltı ısmarlıyorsunuz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Başka videolarda da görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Selamlar. Kendinize iyi bakın.